Tamam. Bulurum. Bulurum, bulurum. Tamam. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ne bakıyorsun oğlum? Nazar etme ne olur, çalış senin de olur Malik Efendi.
Kadersiz kızım benim. Kuş gibi kaldı.
Bu bebek. Senin bundan haberin var mı Cennet? Cennet!
Benim haberim vardı. Ama Hayat'ın haberi yoktur.
Polislerin geldiğini duyunca aceleyle kaçtılar.
Kız kardeşinize karşılık ne istediler?
Para.
Verdiniz mi?
İstedikleri parayı verecek güç bizde yok komiserim.
Para vermediysen kardeşini nasıl aldın adamların elinden?
Siren seslerini duyunca telaşa kapıldılar. Öyle aceleyle koşup kaçtılar.
Olay yerine gelen memur arkadaşlar raporlarında silah sesi duyulduğunu yazmış.
Onlar kaçmaya başlayınca ben arkalarından davrandım. Koşmayayım diye havaya sıktılar. Muhtemelen odur.
Tek miydin? Kimse yardım etmedi mi sana?
Tek başımaydım. Yardım eden olmadı.
Malik, bak kardeşim bulundu. Vallahi ben hayat kadar şanslı bir kız daha görmedim ha. Sen onca haltı ye, yine de dört ayağının üstüne düş. Oh!
Oğlum sen kaç ayak üstüne düşeceksin Şirin Hanım?
Ne? Ne